Hasretinden duman oldum, sensiz kaldım ziyan oldum. Bir güldüm ben Gülistan'da, bahar mevsiminde soldum. Bir güldüm ben Gülistan'da, bahar mevsiminde soldum. Yakar ayrılığın yakar, ağlarım ben zar zarı. Terk eylerim bu diyarı, yeter ki çağır ey Nebi. Terk eyledim bu diyarı, yeter ki çağır ya Nebi. Gidiyorlar Medine'ye, nasipsizim kaldım yine. Söylemeye yüz yok ama selam edin Medine'ye. Söylemeye yüz yok ama selam edin Medine'ye. Yakar ayrılığın yakar, ağlarım ben zarı zarı. Terk eylerim bu diyarı, yeter ki çağır ya Nebi. Terk eyledim bu diyarı, yeter ki çağır ya Nebi. Sensiz olmuyor dünyada, aklım zay oldu dünyada. Sen alemlere rahmetsin, sana canlar feda olsun. Sen alemlere rahmetsin, sana canlar feda olsun. Yakar ayrılığın yakar, ağlarım ben zarı zarı. Terk eyledim bu diyarı, yeter ki çağır ya Nebi. Terk eyledim bu diyarı, yeter ki çağır ey Nebi.